Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda oyunumuza az önce yeni gelen etkinliklere bakacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz like atmayı, yorum bırakmayı ve yorumları sağa kaydırıp hype göndermeyi unutmayalım. Videomuza geçmeden çok küçük bir duyuru yapmak istiyorum. İkinci kanalımda bugün inşallah ikinci videoyu yükleyeceğim. Saat on yedi otuzda dilerseniz ikinci kanalımda ikinci videoyu bulabilirsiniz. O yüzden hepinizi ikinci kanalıma inşallah bekliyorum. Gelen herkese şimdiden sonsuz teşekkürler. Bakalım bugün bu videoda neler yapacağız. Aktiviteler bölümüne falan baktığımızda bizler artık yeni gelecek tüm yan etkinliklerin oyunda olduğunu görüyoruz. Uzatmalar bölümünde yeni ay yılı etkinliği oyuna geldikten sonra eklenen bir tane paket vardı. Artık maalesef uzatmalar bölümünde değil, paketin süresi bitti. Ardından oyunda takas bölümüne baktığımızda yeni gelen etkinliğimiz Geleceğin Yıldızları etkinlik takasları burada bulunuyor. Yine paketten çıkardığınız oyuncuları öğe takası bölümünde bulunan ikinci aşama fişi almak için kullanabilirsiniz. Peki draft bölümünde ne varmış? Draftlara bakalım hemen. Draft'ta yeni ay yılı draftını biliyorsunuz zaten. Havuz A bölümü yeni ay yılı draftı bitiş kırk altı saat sonra diyor. Geleceğin Yıldızları etkinliğimiz burada on dört gün süren bir etkinlik ve bitiş yedi gün sonra. Fabregas, Nico Paz, Esteva, Huijsen, Moreira ve Carl kartını havuz A bölümünde bulunan kartları ben burada görüyorum. Tabii ki de Geleceğin Yıldızları draft paket açılım videosu çok yakında kanalda olacak. Ramazan etkinliğine geçtiğimiz zaman Ramazan etkinliğinde de yine yani yeni oyuncular falan yok. Bugün Perşembe günü normalde yeni oyuncuların gelmesi gerekiyordu ama yeni oyuncular yok. Şöyle söyleyelim sizlere, bitiş yirmi sekiz gün sonra, sadece bizler yirmi sekiz gün boyunca burada aynı kartları göreceğiz gibi. Toty etkinliğimiz bir hafta sonra bitiyor. U Toty bir ve iki paketi burada. Gelelim Toty hücum oyuncusu paketine. Ben dün yüklediğim videoda yüzde yüz bilgi olmadığından dolayı bilmiyordum maalesef. Buraya baktığımızda Toty hücum oyuncusu, evet Toty hücum oyuncusu oyuna eklendi. Yine ilerlemede sıfırlanma falan yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Draft fişlerimizi harcayacağız ve burada bugün hücum oyuncularını görüyorum. Yarın kırk altı saat sonra orta saha ve bir kırk altı saat sonra daha buraya defans oyuncuları gelir. Aynı bu şekilde etkinlik sonuna kadar bizler Toty etkinliğine gelen tüm kartları alabiliriz. Etkinlikte görebiliriz gibime geliyor. Hoş geldin Santra paketlerini göstermeme gerek yok. İnşallah yani draft paketinden, herhangi bir draft paketinden, çünkü çok fazla draft paketi var. Açacağınız paketten bugün şanslı olur ve güzel bir ödülü çıkarabilirsiniz. Haftanın takımına geldiğimiz zaman bizler burada ne görüyoruz? Düzenli Toty güncellemeleri yirmi altı Şubat'ta devam edecek diyor. Potun bölümünde yeni bir Kart, yeni bir takas yok maalesef. Önemli maçlar aynı şekilde. E, Totuv yenilenmedi belki ama önemli maçlar yenilendi. Puan almak isterseniz bu maçları oynayabilirsiniz. Yenilikler bölümüne baktığımızda bizleri bekleyen dört tane bedava kart olduğunu görüyorum. Mark Reus, Messi, Son ve Fresse kartımız burada. Al diyelim hemen. Bence evet. Rastgele bir tane, rastgele değil, yani dilediğimiz bir tane kartı bizler buradan alabileceğiz. yüz on gen ben buradan Messi kartını tabii ki de almak istiyorum. Bedava bir kart almayı etkinlikten unutmayalım. Keşke futbol merkezine her gün, her hafta diyelim. Her gün değil, her gün fazla olur. E A böyle bir şey yapmaz çünkü. Her hafta yenilendikten sonra bedava oyuncu gelirse mükemmel olur. Eskiden oluyordu. Eskiden her hafta buraya bedava bir kart geliyordu. Tabii düşükken oluyordu ama yine de etkinlikten bedava bir kart alabiliyorduk. Şimdi öyle yapmıyor maalesef. Rice vardı. Rice gittikten sonra dört tane oyuncu seçim paketi eklenmiş buraya. İnşallah her hafta böyle bir oyuncu seçimi falan görürüz. Baktığımızda sağ tarafta önemli maçlar ve gen yükseltmesi alacak kartlar burada. Delgado ve Allende'yi görüyorum. Takasları yapabilirsiniz. yüz on bir gen Meo takasımız burada. yüz on bir gen sağ orta takasımız burada. Yani burada karar tamamen size kalmış. Ben kesinlikle futbol merkezinde önemli maç ve Totu maçlarını oynamak için sadece ziyaret ediyorum bu etkinliğe. Onun dışında takas falan yapmıyorum. Potun bölümünden bugüne kadar hiç oyuncu bile almadım. Canlı etkinliklere geldiğimiz zaman Geleceğin Yıldızları etkinliğimiz on dört gün sonra bitiyor. iki hafta süren yan etkinlik oyunda ve bu etkinlikte yapılması gerekenler hemen ben sizlere anlatmak istiyorum. Geleceğin Yıldızları etkinliği burada ve etkinliğe özel bir tane yıldız biletimiz var. Yıldız biletine bakalım. Zaire Emery kartı bizleri burada bekliyormuş. Sonda bulunan ödüle baktığımızda üç yüz cevher alacağız. Yukarıda yüz on iki kaleci, yüz on, yüz yirmi gen artı beş derece, yüz on beş artı beş derece Zaire Emery kartını görüyoruz. Ve bu etkinlik biletinde ilerlemek isterseniz sağ tarafta bulunan maç ve beceri oyunlarını oynamanız gerekiyor. Ama ilk önce sizler etkinliğe giriş yaptığınız anda yeteneğini seç diyor burada. üç tane oyuncudan sadece birini almanız gerekiyor. Ben buradan mesela bu hesabıma Mastantuono'yu aldım ve yeniden satın alabilirim. Yanlışlıkla takasta falan bir yerde kullandığım takdirde bu kartı yeniden satın alabilirim. Ne yapıyorsunuz? Mastantuono kartı ile burada görmüş olduğunuz beceri oyun ve maçları tamamlamanız gerekiyor. Beceri oyunlarını oynarken gerçi karta ihtiyacınız yok ama maçlara baktığımızda maçları tamamlamak için Mastantuono, yani dilediğiniz buradan seçmiş olduğunuz karta ihtiyacınız olacak. İlk maç Mastantuono seçmiş olduğum kart ile diyelim hat-trick yapmam gerekiyordu. Bir diğer maçta hat-trick asisti yapmam gerekiyordu ve son olarak üç pas tamamlamam gerekiyordu. Bunların hepsini yaptım ve sağ tarafta bir tane harika çocuk takası görüyorum. Yine bu kez yüz on iki gen Mastantuono kartı burada. Ne yaptım? Takasa gittim ve takasta toplam almış olduğum tüm e, kaç tane beceri oyun bakalım. Tam beş beceri oyun, doğru söyledim değil mi? beş beceri oyun üç maç sonrası almış olduğum sekiz yüz geleceğin yıldızları fişi artı Bedava yüz on bir Mastantuono kartı takasa verdikten sonra karşılığında yüz on iki gen Mastantuono kartını aldım. Sağ tarafta görevlerimiz var ve burada ne diyor? Yetenek avcısı görevleri Süperstar versiyonuyla takas etmek için tüm görevleri tamamlamamız gerekiyormuş. Herhangi bir modda yüz yirmi pas tamamla. Ben maçları oynadım ama yüz yirmi pas falan görevini tamamlayamadım. Tamam, tamamlayacağız. Herhangi bir modda kırk gol at ve beş Division Rivals maçını kazandıktan sonra Süperstar takas açılacak. Şu an takas kapalı, ben de görevleri tamamlamadığım için. Yani sizler bu şekilde Geleceğin Yıldızları etkinliğini tamamlayabilirsiniz. Öne çıkan bölümüne baktığımızda bir şey var mı? Bir şey yok. Draft bölümüne gidebilirsiniz buradan. En fazla takasa gidebilir ve izleme kampı bölümünde henüz maalesef oyuncular yok. Onu söyleyelim. İzleme kampı oyuna eklenmiş ama oyuncular yok. Geleceğin Yıldızları kutusu devam edecek diyor burada. Sanırsam iki gün sonra Shevchenko'nun bulunduğu bir tane etkinlik kutusunun oyuna gelmesi gerekiyor. Geleceğin Yıldızları etkinliğini sizlere gösterdim. Bugün oyuna giriş yapan herkes bedava bir tane oyuncu paketi alacak ayrıca. Ramazan etkinliğine baktığımızda bugün tekrardan bir tane draft fişi alıyor muyuz? Buradan alıyoruz tabii ki de draft fişimizi alalım. Ramazan etkinliğinde görevleri tamamlayalım. Bedava ödüllerimiz var. Bunları almayı unutmayalım. Oyunda Toty etkinliğine gelmiş bulunmaktayız ve artık son kez son hafta etkinlik yedi gün sonra bitiyor. Mansiyon listesi turu üç maçı tamamladıktan sonra bir tane F C Draft bileti alabilirsiniz ve sonda üç tane kart bizleri bekliyor. Cucurella burada, G'yi alabilirsiniz. Dilediğiniz kartı son maçları tamamladıktan sonra artık alabilirsiniz. Mansiyon listesi, tüm görevler açık. U T O T'ye geçtiğim zaman U T O T üçüncü görevler. Burada çok önemli bir detay var. Yani bu bölümü kontrol etmeden, bu bölümü ziyaret etmeden lütfen görevler falan maç falan tamamlamayalım. Neden mi? Çünkü ben görevi tamamladım diyelim, bugün üç maç yaptım ama üçüncü hafta bölümüne tıklamadığımdan dolayı, görevi aktif etmediğimden dolayı görev geçersiz oluyor. Yani bir ilerleme olmuyor görevde. O yüzden üçüncü haftayı şimdi tıkladım. Bak bakalım, gördün mü? Herhangi bir modda otuz gol at diyor. Ben sıfır gol atmışım ama geleceğin yıldızları az önce görmüş olduğunuz gibi beş beceri oyun üç maç tamamlamış olmama rağmen bu görevlerden herhangi birini tamamlamadık. O yüzden yapmanız gerekenler kesinlikle üçüncü hafta bölümünü aktif edelim ve son kez görevi tamamladıktan sonra sağ tarafta bulunan Kunde veya Haaland ödülünden herhangi birini bedava U T O T'ye alabilirsiniz buradan. Uzun süren bir etkinlik, artık sonlara doğru geliyoruz. Bir sonraki ana etkinlikte neler yapacağız, bizleri neler bekliyor? Draft fişlerinin beklediği kesin. Ama etkinlikte neler olur, neler biter maalesef ben onları bilmiyorum. İnşallah yeter ki etkinlikten alabileceğimiz bedava ödül olsun. Neyse, ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle oyuna yeni gelen içeriğe baktık. Tekrardan bir duyuru yapmak istiyorum. İkinci kanala bugün yeni bir video geliyor. O yüzden takipte kalalım. Hepinize şimdiden sonsuz teşekkürler. İkinci kanal linkini şu an açıklama kısmı veya yorumlara baktığınızda görebilirsiniz. Sizler ne düşünüyorsunuz veya bugün açtığınız herhangi bir paketten hangi oyuncuyu çıkardınız? Yine aynı şekilde yorumlarda buluşalım. Benden bu kadar. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.